Motor başında kontrol etmemiz gereken bazı hususlar var. İki, bir de motoru kullanmaya başladıktan sonra motorun bazı yerlerini kontrol etmemiz gereken hususlar var. Ben bir motor bakmaya giderken ilk yaptığım şey şudur arkadaşlar. Hani bu sesleri dinleyeceğiz ya. Bu sesleri dinlemeden önce ben mesela şunu yaparım. Şimdi motosikletlerde sevgili dostlar, motorlar sıcakken birçok kusuru örter. Merhaba arkadaşlar, Motorizm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Geçen hafta bir topluluk sorusu yapmıştım, size anket yapmıştım. Önümüzdeki video hangisi olsun demiştim. E, tabii sizlerin e, seçmiş olduğunuz neticesi doğrultusunda arkadaşlar, motosiklet alırken nelere dikkat edeceğiz? Bu konuya değineceğiz sizlerle. Ama bundan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Son günlerde e, videolarımı like atın, beğenin ve abone olun demiştim. Bayağı bir like'lar, e, beğeniler gelmeye başlamış. Hatta aboneler de olmaya başlamış arkadaşlar. Şimdiden abone olan, like atan, bana destek olan herkese teşekkür ediyorum. Çok da fazla vakit kaybetmeden e, videoya geçelim arkadaşlar. Motosiklet alırken nelere dikkat edeceğiz? Biraz size bunlardan bahsedelim. Şimdi öncelikle bir motor almaya gittiğinizde sevgili dostlar, ilk yapmanız gereken şu. Motor sahibinden önce bir ruhsatı istiyoruz. Ruhsatın üzerindeki motor ve şasi numarasına bir bakıyoruz. Ondan sonra motorların üzerinde arkadaşlar motor numarası ve şasi numarasının olduğu yerler var. Mesela bu motorlarda motor numarası burada arkadaşlar. Görebiliyorsunuz buradan. Buradan motor numarasını kontrol edebilirsiniz. Sonra gelelim şasi numarasına. Şasi numaraları genelde nerede olur? Motorların şasisinde olur. O da genelde ortalama e, burasında değil ya da diğer tarafında. Evet, bu gidonun diğer tarafında oluyor arkadaşlar. Oradan da şu şekilde buradan numaraları kontrol edebilirsiniz. Şasi numarası da burada. Evet, şimdi bunları kontrol ettik arkadaşlar. Tamam, her şey, numaralar uyuyor. Her şey okey. Şimdi sahibi sizden önce konuştuğunuzda aradı. Dedi ki vallahi kardeşim dedi, benim dedi motorumun hiçbir problemi yok dedi. Her şey dedi e, olduğu gibi orijinal. Kazası yok, belası yok. Tamam, biz de güvendik, bindik, gittik. Şimdi bu şekilde olduğunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Zaten öncelikle motor almaya giderken mutlaka yanınızda bir bilen olsun. Diyelim ki bir bilen yok. Siz normal bir şekilde bakmaya gidiyorsunuz. Belki de ilk motorunuzu alacaksınız. Bilmiyorum. Şimdi motorda kontrol etmemiz gereken bazı hususlar var. Şimdi bir, motor başında kontrol etmemiz gereken bazı hususlar var. İki, bir de motoru kullanmaya başladıktan sonra motorun bazı yerlerini kontrol etmemiz gereken hususlar var. Şimdi öncelikle motor başında ilk başta bakacağımız şeylerden bir tanesi nedir? Bunlara değineceğiz. Arkadaşlar motosikletlerde önemli olan, ilk başta önemli olan motoru bir çalıştırın. Bir dinleyin. Şöyle bir kulağınızı motor kısmına doğru bir verin. Böyle tak tak, har kur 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 sesler var mı? Bunlara bir bakın. E zaten az çok anlarsınız o değişik seslerden. Zaten bu sesi duyduğunuz zaman farklı bir ses, kesinlikle o motoru almayın ya da bir ustaya götürün, o motoru gösterin. Şimdi Gelelim benim tecrübelerime. Söylemiştim size, ben on beş on altı yıllı aşkın bir şekilde motor kullanıyorum. Ben bir motor bakmaya giderken ilk yaptığım şey şudur arkadaşlar. Hani bu sesleri dinleyeceğiz ya. Bu sesleri dinlemeden önce ben mesela şunu yaparım. Şimdi motosikletlerde sevgili dostlar, motorlar sıcakken birçok kusuru örter. Nasıl örter? Motor sıcakken çok fazla ses yapmaz. Yağladı, hani yağlamayı yapmış olduğu zaman motor çok fazla vurmaz. Egzantrik vuruyorsa sesini fazla duyamazsınız. Siboplar vuruyorsa bunların sesini duyamazsınız. İlk işimiz ne yapıyoruz sevgili dostlar? Motoru bir kontrol ediyoruz. Geldik motorun başına. Sahibi belki uyanık olabilir. Önce bir radyatör kısmını bir elleyelim. Sıcak mı? Radyatör kısmı önde. Şuradan bakabilirsiniz. Gelelim motor kısmına. Motor kısmına bir dokunalım. Motor sıcak mı? Egzoza bakalım. Bunlar sıcak mı? Bunları önce bir kontrol edelim. Baktık motor sıcak arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Motoru çalıştırmıyoruz. Bir on beş yirmi dakika motorun soğumasını bekliyoruz. Neden motorun soğumasını bekliyoruz arkadaşlar? Ondan sonra motor soğuduktan sonra motoru çalıştırıp sesini kontrol edeceğiz. Motorun bazı dinamiklerine bakacağız. Çünkü dediğim gibi bu motosikletlerde motorlar ısındığı zaman birçok kusuru örter arkadaşlar. Tabii bunları yaparken şöyle yapın. Motoru bir kapatın. Motorun sahibine yalandan dolandan bir şeyler sorun. Bu motor işte kaç bin kilometrede, ne yaptın, ne ettin? Hani vakit geçirin biraz. on beş yirmi dakika motor soğusun arkadaşlar. Kesinlikle motor sıcakken motoru kontrol etmeyin. Velhasıl kelam motor da soğudu. Ondan sonra işte baktık, sesini dinledik. Bir gaz verdik, arkadan duman atıyor mu, egzozdan duman atıyor mu, bir bunlara baktık. Bunlar çok önemli. Gelelim bir diğer konuya. Şimdi motosiklette, motosiklet alırken bir motorun iyi olduğunu, sağlam olduğunu gösteren bir şey var arkadaşlar. Bu da nedir? Şasi. Bu şasi demirleri. Bunlara bir bakın arkadaşlar. Bunlarda yamulma var mı? Kaynak var mı? Ne bileyim bir eğilme var mı? Bir bu tarafına bakın, bir diğer tarafına bakın. Şimdi bunlar normalde motorların orijinal kaynaklarıdır, şas-, şasilerin olduğu bölümler. Bunlar e, sonradan kaynak yapılma değil. Bunlara e, şimdiden görün arkadaşlar. Bazen bilmeyenler diyor ki aa ortada kaynak var. Yok, bunlar orijinalidir. Siz şuralara bakın, kenarlara bakın, yamulma, eğilme, buralarda bir sıkıntı var mı? Bunları kontrol edin arkadaşlar. Ondan sonra neyleri kontrol ediyoruz? Geliyoruz şöyle ön maşa demirlerini kontrol ediyoruz arkadaşlar. Maşa demirleri dediğimiz bu maşa demirlerini kontrol ediyoruz. Ondan sonra tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz düz mü değil mi? Şöyle bir motoru alıyoruz. Şöyle bir düz tutuyoruz, bakayım gidon düzgün mü? Bu arada gidon motosikletlerde direksiyon arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar varsa onlara da gidonun ne olduğunu söyleyeyim. Bazen soruyor gidon ne anasını satayım diye. Gidon motosikletlerin direksiyonu, yani öyle söyleyeyim size. Şöyle bir bakın, bir yamukluk bir şey var mı? Bir onları bir kontrol edin. Ee, içerideki demirlere bakın. Buralarda bir kaza var mı? Bir yamukluk var mı arkadaşlar? Şu maşa demiri, demiri olsun, kafa demiri olsun. Şuraları bir kontrol edin. Buralarda işlem var mı? Bir onlara bakın. Onlara baktıktan sonra da adam dedi ki mesela benim motorumun kazası yok.
Tamam, güzel, motorun kazası yok. Kilometremde dedi düşük. Kaç bin kilometrede? on beş yirmi bin kilometrede. Şimdi bir motora baktığınız zaman kilometrenin düşük olduğunu zaten motor kendisi bize söylüyor arkadaşlar. Sizin bakmanıza gerek yok. Şimdi ben bu motora otuz bin kilometre desem, yani bilen bir insan bunu zaten yemez. Çünkü bunu ne yapıyorlar? Bazı şerefsizler diyeceğim artık. Bak, bazı şerefsizler kilometre telini kopartıyorlar. Uzun bir dönem o kilometre teli olmadan gidiyorlar. Ne oluyor? Motor altmış binde ama satarken motor otuz binde. Çünkü neden? Bu şerefsizliği yapıyorlar. Bir de bazıları ustaya götürüyor. Buradan beyinden düşürüyorlar. O yüzden buna aldanmamak için şöyle bir motoru kontrol edin. Motorda ne var? Mesela burada çizikler var değil mi? Burada çizikler var. Bakın görüyorsunuz, bakın burada çizikler var. Burada var. Burada var. Burada var. Mesela şu kuyruk kısmına doğru gelin. Burada var. Mesela basamakları kontrol edin. Buralarda var mı? Buralarda herhangi bir problem var mı? Şimdi buraları gördünüz. Buralarda ufak çizikler var arkadaşlar. Demek ki ne olmuş? Demek ki ne olmuş? Bu motor sola yatmış. Yani düşmüş. Belki de kaza geçirmiş. Bilemezsiniz. Mesela takozlarına falan bakın. Yani buralarda çizilme vesaire olduysa ya bu motor kaza yapmış. Yani bunların hepsi, bunların hepsi arkadaşlar, yani motordan kırabileceğiniz, indirebileceğiniz şeyler. Yani atıyorum belki yeni granaj alacaksınız ya da ne bileyim işte yeni bir elcik takımı alacaksınız. Buralar eğrilmiş. Mesela şu, özellikle şu kısımlara, topuz kısımlarına dikkat edin. Mesela bunlar düz mü değil mi? Bakın burada mesela hasar var. Burada mesela bakın çok bir şey yok ama ufak bir e, boya gibi bir şey var. Yani bu elcik kısmı bir tık boyanmış. Mesela olay bu. Şimdi bunları geçtikten sonra arkadaşlar bakmamız gereken yine bazı şeyler var. Mesela bunlarda neye bakacağız? Arkadaşlar şöyle bir zincir dişlilerini, zincirleri bir kontrol edin. Bu zincir dişleri arkadaşlar genelde bir tık böyle hafif ovalimsi ve sivrimsi olması gerekiyor. Ama bu zincir dişleri içinde bir yamulma ya da ne bileyim işte bir e, yeme, e, yivatma bunlar varsa ve zinciri de biraz kontrol edin arkadaşlar. Zincirde herhangi bir böyle kopukluk ya da sonradan e, bir yama ya da ne bileyim eklenti olduğu zaman orası zaten e, diğerlerinde renk farkı oluyor. Bunlara dikkat edin. Bunlara dikkat ettikten sonra e, sonra gelin bir motorun bir süspansiyonuna, yani arka amortisörüne bir bakın arkadaşlar. A- arka amortisörü ne alemde? Şöyle bir motoru tutun. Şöyle bir bastırın motora. Şöyle bir motora bir bastırın. Motor düzgün bir şekilde yaylanıyor mu? Herhangi bir sıkıntı var mı? Yaylanırken böyle patküt sesler veriyor mu? Bir onlara bakın. Belki arka amortisör patlak olabilir. Şimdi bunlara baktıktan sonra sevgili dostlar, Ondan sonra neye bakacağız? Neye bakacağız? Şöyle bir egzozu bir kontrol edin. Egzozda şöyle bir oynama var mı? Vidaları ne alemde? Yerinde mi? Bunlara bakın sevgili dostlar. Onlara baktıktan sonra şöyle bir gelin motor bölümüne bakın. Buralardan mesela bir yağ kaçağı olmuş mu? Ya da ne bileyim işte bir yerlere yağ sızmış mı? Motorun altına doğru bir eğilim bakın. Aşağıda bir yağ kaçağı var mı? Bunlar var mı? Bunları kontrol edin arkadaşlar. Bunları kontrol ettikten sonra son kez motorun üzerinde, motorun yanında yapacağımız kontroller şu. Lastiklerini kontrol edelim. Lastiklerde herhangi bir problem var mı? Bunlara bir bakalım. Adam dedi ki benim lastiğimi yeni aldım ama şöyle bir bakın arkadaşlar, motorun böyle dişleri var mı? Elinize bir şöyle bir parça alın. Ee, şöyle bir sokun bakayım dişler nereye kadar gidiyor. Eğer motorun dişleri atıyorum birkaç milimden düşükse zaten lastik ölmüş. Çevirin bir lastiğe bakın, bir şey girmiş mi? Atıyorum ya da ne bileyim işte bir vida girmiş mi? Lastikler sağlam mı? Bir de genelde şöyle bir şey var. Bilmeyenlere şöyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Şu lastiklerin ortasına bir bakın. Eğer bunlar kenardaki yerlerden biraz daha fazla yemişse bilin ki o adam bu motorda lastik yapmış arkadaşlar. Mesela burada herhangi bir sıkıntı yok. Bu mesela izler benim normal düz yolda geldiğim izler. Hani lastik yakılma olayı değil. Eğer bu dişlerle bu dişler arasında fark olmuş olsaydı, atıyorum burası iki milim, burası bir milim. Burası atıyorum üç milim, burası iki milim olmuş olsaydı ve burada biraz daha böyle yanık izi belli olmuş olsaydı bilin ki bu motorda lastik yakılmış. Bir de gelelim şu mevzuya. Motorun şu arkalarını bir kontrol edin arkadaşlar. Buralar sağlam mı? Özellikle şu demir tutamaklarının uçlarına bir bakın. Genelde teker yapanlar motoru sürttüğü için buralar böyle yenmiş oluyor bu kısımlar. Onları görürseniz zaten direkt o motordan uzaklaşın. O motorda teker yapılmış, anası ağlatılmış o motorun. Direkt o motordan uzaklaşın. Evet arkadaşlar, şimdi kontrol etmemiz gereken bir husus daha var. E, neleri kontrol ediyoruz arkadaşlar? Motorun diskini kontrol ediyoruz. Mesela diskleri kontrol ederken arkadaşlar şöyle bir elinizi buralara bir sürtün bakayım bir. Hani şu kısımlarla dış kısımla şu iç kısım arasında, şu kısımla bu kısım arasında bir fark var mı? Hani buralar çok dışarıda kalıp buralar içerisinde kalıyorsa, tamam mı arkadaşlar? Bu disk baya bir yemiş arkadaşlar. İç kısmını baya bir yemiş. Zaten bir bakın çünkü çok büyük böyle çizikler var mı? Bunları bir kontrol edin. Yani eğer dış kısımla iç kısım arasında parmağınızı sürttüğünüzde böyle baya bir çukur oluyorsa bilin ki disk gitmiş arkadaşlar. Aynı şekilde ne yapıyoruz? Arka diskimizi de kontrol ediyoruz. Arka diskimizi de bakarken arkadaşlar şöyle parmağınızı bir sürtün. Bunları bir kontrol edin. Mesela arada fark olmaması lazım böyle. Bazen hani e, yarı ömrünü tamamlamış disklerde e, farklar olur arkadaşlar. Onları bir kontrol edin. Onları kontrol ettikten sonra da e, bir diğer kısımda e, motoru kullanmaya başladıktan sonra sevgili dostlar bir frenlemesini bir kontrol edin. E, takılma oluyor mu? Bak, bastığınız zaman e, arkadaşlar fren güzel bir şekilde tutuyor mu? Ön fren de aynı şekilde. Ön freni şöyle atıyorum yumuşak bir şekilde bastığınızda hafiften motoru durdurmaya yetiyor mu? Eğer bunlar yetmiyorsa, motoru durdurmuyorsa sevgili dostlar e, bilin ki e, ön balata, arka balata onlar da bitmiştir. E, onların da artık fiyatını düşersiniz.
Şimdi gelelim motorun üzerinde bakacağımız şeyler neler arkadaşlar. Ne yapacağız? Motoru çalıştıracağız. Motor soğuttuk. Bunlara baktık. Artık motoru çalıştıracağız. Yola çıkacağız. Bakacağımız iki üç tane önemli kısım var arkadaşlar. Şimdi demiştim yani size maşa demirlerini kontrol ettik, baktık. Tamam, dışarıdan bir şey gözükmüyor. Belki içerisinde bir şey var. Bunu nasıl anlayacağız? Şu şekilde anlayacağız arkadaşlar. Mesela motoru çalıştırdık, yolda gidiyoruz. iki, üç, dört, beş taktık vitese, böyle motor devam ediyor. Arkadaşlar elinizi bir bırakın motordan. Elinizi bir bırakın. Motor kendi halinde şöyle bir gitsin bakalım. Dümdüz gidiyor mu? Motorda bir yalpalama var mı? Ön tekerde bir yalpalama var mı? Gidon böyle oynamaya başlıyor mu? Eğer gidon oynamaya başlıyorsa, teker yalpalamaya başlıyorsa bilin ki orada bir sıkıntı var. Ya ön takım rulmanlarında bir sıkıntı var arkadaşlar, ya da maşa demirinde ya da ne bileyim işte gidonda bir yamukluk var. Yani e, mümkün olduğunca eğer siz yapamıyorsanız da mutlaka bilen bir arkadaşınızı, motor kullanan bir arkadaşınızı yanınızda götürün. Elini bıraksın, şöyle bir gitsin arkadaşlar. Ondan sonra <coughs> ikiden üçe, üçten dörde atarken ibreyi, yani e, devir saatini bir kontrol edin. Devirdeki ibre ara ara kendisi oynuyor mu? Mesela siz gaz tepkimesi vermeden düz yolda giderken ibre kendi kendine ileri gidip geri gidip böyle bir e, tutarsızlık yapıyor mu? Gaz tepkimesine bir bakın arkadaşlar. Ondan sonra baskı balataları genelde e, çoğu motorun bitik oluyor. Yani e, bunu da siz yeni başladığınız için baskı balatanın nasıl bitik olduğunu, nasıl problem yarattığını anlayamıyorsunuz. Bunu da anlamanın şöyle kolay bir yolu var arkadaşlar. Eğer vitesli motorlarda baskı balata bitikse onu şu şekilde anlarız. Şimdi motoru çalıştırdık, yolda gidiyoruz. Özellikle üçüncü, dördüncü viteslerde yapar bunu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? dörtten attık, böyle bir anda motora gazı verdik. Mesela benim bu motor kaç bin devir çeviriyor burada? on üç bin devir çeviriyor. Normalde ben dokuz bin, on bin devire geldiğimde motoruma e, vites attırmam lazım. Yani vitesi yukarı çevir, çevirmem lazım. Şimdi e, gittiğimiz zaman şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bir anda gaza yüklendik. Motor yedi bin, sekiz bin devire geldi. yedi bin, sekiz bin devirden sonra motor hızlanmıyor. Gereksiz olduğu yerde bağırıyor ama tepkimeye girmiyorsa arkadaşlar, bir anda böyle ibre e, sonra e, siz gaza bastığınız anda bir anda on bin devire geliyor ama geri tekrar yedi bin devire düşüyor. Ama motor hala hızlanmıyor ama gereksiz yerde bağırıyor. O zaman motorun baskı balatası bitmiş arkadaşlar. Yani şimdi gidip mesela bir ortalama bir motorun baskı balata ve takımını değiştirmeniz zaten şu an minimum üç dört bin liradan başlıyor. Yani bu şekilde de baskı balatasını kontrol edin arkadaşlar. Onun haricinde de e, Bilmeniz gereken çok da fazla e, bir şey yok arkadaşlar. Bunları kontrol edin. Dediğim gibi hani e, mutlaka e, bilen bir arkadaşa gidin. E, bilen bir arkadaşınızla gidin. Dediğim gibi motordan bir ses duydunuz, bir şey gördünüz. Kesinlikle o motoru almayın. Ya da emin olmadan hani diyeyim ki ben bu motorda bir ses duydum arkadaşlar, kıllandım. Satıcı arkadaşa söyleyin, gidin bir motor ustasına bir dinletin yani bu ses nereden geliyor? Trigger'den mi geliyor? Ne bileyim işte egzantrik mi vuruyor? Siboplar mı vuruyor? Krank mı, krank mı vuruyor? Yani bunları bir öğrenin arkadaşlar. Onları öğrendikten sonra ondan sonra notere gittiniz. Kesinlikle motoru almadan parayı vermeyin arkadaşlar. Noterden imza almadan, noter size şu soruyu sormadan alışverişi yaptınız mı, paranızı verdiniz mi dediğinde evet verdik deyin ama siz daha paranızı vermemişsiniz olun. Olun. Alışverişinizi yaptıktan sonra noter imzasını attıktan sonra onun yanında artık elden mi vereceksiniz ya da ne bileyim işte hesabına mı atacaksınız? O şekilde paranızı atın arkadaşlar. Umarım e, ileride hepinizin çok güzel motorları olur. Umarım e, çok daha güzel motorlarınız olur. Ama dediğim gibi bir motosiklet alırken kesinlikle yanınızda mutlaka birisi olsun. Birisi yoksa da bu dediklerimi kesinlikle dikkate alın. Bunlara e, önem gösterin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Şimdiden e, takiplerinizi ve like'larınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.